Bugünkü konumuz ksantelazma. Türkçe karşılık verilmemiş bir hastalık. Ancak çevirmek gerekirse göz kapağında yağ birikintisi şeklinde çevrilebilir. Daha çok üst göz kapağında, özellikle orta kesimlerde, daha az olarak da alt göz kapağında 1-2 milimetrelik yağ tabakası şeklinde derinin en üst tabakasının hemen altında yağ tabakası birikintisi olmasıdır. Yapı olarak yağ kistinden de farklıdır, yağ bezesinden de farklıdır. Yağ kisti ve yağ bezesinde kapsül varken ksantelazmada böyle bir yapı yoktur. Derinin altına bulaşmış gibidir. Hastalık olarak değerlendirilmez. Daha çok estetik kusurdur. Ancak ksantelazma olan hastaların çoğunda kan lipid düzeyi veya kolesterol düzeyi olması gerekenden yüksek çıkmaktadır. Ve bu da tedavi gerektirir. Bu açıdan kontrol yapmakta tabii ki yarar var. Ksantelazma tedavisinde 3 yöntem uygulanmaktadır. Ameliyat, lazer ve radyofrekans. Ameliyat doğrusu pire için yorgan yakmaktan farksızdır. Ancak ciddi göz kapağı düşüklüğü olan insanlarda eş zamanlı, yani aynı anda hem göz kapağını fazlalığını almak hem de ksantelazmayı tedavi etmek için uygulanabilir. Lazerin başarısı düşük, tam tersi yan etkisi de yüksektir. O yüzden uygulayıcısı pek kalmamıştır. Her ne kadar denenmiş olsa da rutinde uygulanmamaktadır. En doğru yaklaşım radyo frekansla yağı eriterek uzaklaştırmaktır. İşlem bölgesel uyuşturucuya bile ihtiyaç duyulmaksızın kolaylıkla yapılabilmektedir. Tecrübeli ellerde mükemmel sonuç alınır. İşlem esnasında yağ tabakası eritilerek gözle görülür bir şekilde uzaklaştırılır. Yani tedavide tereddüte yer yoktur. Sonrası birkaç gün içerisinde o bölgede yara kabuğu oluşur. Sonraki 3-5 günde yara kabuğu düşer ve alttan normal sağlıklı bir deri ortaya çıkar. Genellikle fark edilir düzeyde iz kalmaz. Sonuç sıklıkla hastanın beklentisinin çok daha üstündedir. Son derece pratik ve kolay uygulamadır. En iyi tedavi yöntemi doğru ellerde radyo frekansla yağı eritmektir. Geçmiş olsun.